Yaş 35 Cahit Sıtkı Tarancı Yaş 35 Yolum yarı sever Dante gibi ortasında ömrüm Delikanlı çağımızdaki cevher Yalvarmak yakarmak nafile bugün Öbürün yaşına bakmadan gider Şakaklarma kar mı yağdı ne var Benim Allah'ım bu çizgili yüz ya gözler altındaki moral kalar? Neden böyle düşman görünüyorsunuz? Yıllar yılı dost bildiğim ay. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum, yalan Hayal meğer şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim, taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlar. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarımlar? Ne ilersin ölüm herkesin başında. Uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında.